Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Denizbank'ta fast ile para gönderme işlemi, para transfer işlemi nasıl yapılır aslında bu soruya yanıt vereceğiz. Hemen videomuza siz değerli izleyicilerimizle birlikte başlayalım. Merkez Bankası ile birlikte geliştirilen fast yani fonların anlık ve sürekli transfer sistemi sayesinde bankalar arası para transferlerinizi yedi gün yirmi dört saat anında ve pratik şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Yani E F T'de gibi bekleme süresi yok. İşte bir gün sonra geçecek, işte mesai bitimine kadar geçmesi gerekiyor gibi durumlar yok. Anında hesabınıza geçecektir. Fast ile para göndermek için normal para gönderim sekmesini açıyorsunuz. Denizbank'ta para gönderim sekmesini, para transfer sekmesini açın. Buradan Fast'la para göndermek istediğiniz kişinin normal I B A N bilgilerini giriyorsunuz. Ne kadar para göndermek istiyorsanız fast sistemine uygunsa kolaylıkla fast sistemini seçerek Denizbank'tan o kişinin hesabına para gönderebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.